Kübra Par, Habertürk. Söylemde özgürlükçü, uygulamada yasakçı mı? Çok söylendiği için artık klişeleşen fakat pratikte gerçeklik payı büyük olan bir mesele var. iki bin ikide özgürlük vaadiyle kurulan AK Parti, iki bin on iki on üç sonrasında otoriter bir çizgiye kaydı. on beş Temmuz iki bin on altı sonrası ise çok büyük oranda güvenlikçi politikalar uğruna özgürlükleri baskıladı. AK Parti'nin kurmay kadrosu içinde bu gelinen noktadan memnuniyet duymayanlar olduğu sır değil. Zaten zaman içinde kimileri ayrıldı, kimileri tasfiye oldu. Erdoğan'a sadakat duyan veya kariyerinden endişe eden bazıları ise içeride kalmayı sürdürdü. Bülent Arınç'ı bir yana ayırırsak bu hoşnutsuzluğu kamuoyu önünde pek açık etmiyorlar. Sorulduğunda AK Parti'nin özgürlükçü olduğunu savunmaya devam ediyorlar. İki örneğini dün yaşadık. Son on gün içinde bir değil, iki değil, ona yakın konser iptal edildi. En çok Aynur Doğan ve Melek Mosso tartışıldı ama onlardan ibaret değil. Örneğin Pendik Halk Eğitim Merkezi'nin sahil meydanında düzenleyeceği Niyazi Koyuncu konseri iptal edildi. Koyuncu'nun açıklamasına göre belediye, kurumlarının değer yargılarını ve görüşlerini paylaşmayan bir müzisyenin Pendik meydanlarında konser yapmasına müsaade etmeyeceklerini söylemiş. Yani muhalifsen bizim ilçede konser veremezsin demiş. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik bu iptallerle ilgili ne Kürtçe'ye karşı bir tutum ne de sanatçıya karşı yasaklayıcı tavır söz konusudur. Sanata baskı gibi sunulması çarpıtmadır dedi. O bunları söylerken Kocaeli Kandıra'da düzenlenecek olan Gençlik Festivali Full Fest'in de Kocaeli Valiliği tarafından iptal edildiği haberi konuşuluyordu. Bir başka garabet de Eskişehir'de yaşanmıştı. Odun Pazarı'ndaki bir parkta yoga yapanlar Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne şikayet olduğu gerekçesiyle engellenmişti. Dün eski Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı tıpkı Ömer Çelik gibi bir açıklama yaptı. O gün burada çalışan bir arkadaşımız kendisine burada CİMER'e şikayet var diye söylendiği için herhalde yanlış anlamış. Çimlere basmakta, yoga yapmakta, yürümek de, koşmak da yasak değil dedi. Her ikisinin de özgürlükleri benimseyen siyasetçiler olduğundan şüphem yok. Ömer Çelik'in onlarca açıklamasını örnek gösterebilirim. Naci Avcı ise entelektüel ve kibar kişiliğiyle tanıyıp sevdiğim bir siyasetçi. Fakat kusura bakmasınlar, uygulamadaki pratikler onların anlattığı gibi değil. Bu makas farkını kapatmak için içeriğiyle hesaplaşmaları, kendilerinin de kabullendiği bu tür vakalara müdahale etmeleri gerekir. Aksi inandırıcılık problemi yaratıyor.